Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Zavallı, sefil ve yazık çocuğumla beraber bu videoyu beğenmenizi istiyorum. Bak çocuğum zaten her seferki gibi sefil bakıyor, ben de onun gibi bakacağım. Ben sanki parasını alamamış eskortlar gibi bakıyorum. Ben hiç gofret yemedim amca, biliyor musun? Tadı nasıl anlatsana biraz. Diyerek video... Neyse, umarım yeteri kadar kendimizi acındırmışız biz. Zavallı oğulları ailesi olarak. Günaydın diyor arkadaşlar, size selam veriyor utanmadan. Evet, ne oldu yine? Yine rüyasında kabus görmüş ama. Yine sana zorbalık yaptılar değil mi? Konuşmuyorsun yine. Sorunun ne? İç çekiş. Böyle çek. İç çekiş. Okuldaki herkes bana Alman piçi diyor. Oğlum okuldakilerde birazcık kalp yok mu oğlum? Amına koyun bu zavallı çocuğa siz nasıl piç diyebilirsiniz ya? Ya ulan bir tane benim böyle bir sınıf arkadaşım olsa bütün harçlığımı ona verirdim amına koyayım. Baksanıza şunun tipine. Nasıl buna hakaret edebilirsiniz be? Adi orospu çocukları. En azından benim ismimle çağırmalarını istiyorum. E değil, benim ismim my name is Klaus değil. Çocuk benim moralimi çok bozuyor ya. Al biraz pilav ye. Kendine gel. Hart hurt hart hurt ömrümüzü yeden amına koyayım. Biraz da bunu ye. Peki yemek yerken hiç aklına onlar gelmiyor değil mi arkadaşlarım? İşte boş kalınca da düşünme. Tabakları da bitirdin. Okul çok zor, oradaki insanlar hiç hoş değil. He ya. Sen okuldan bu kadar nefret ediyorsun ya, ben her seferinde seninle daha çok gurur duyuyorum evladım. Senden büyük bir adam olacak. Ve Bayan Hansen çocuklara kötü olup olmadıklarını umursamıyor. Bayan Hansen ancak kocasının yarrağını düşünsün sabah akşam. Kimsenin umrunda değil ki. Onu sınıfa koymuşuz çocuğumuza sahip çıksın diye. Hiçbir şey yapmıyor amına koyayım. Telefonla kocasıyla mesajlaşıyor. Yine de Bay Berk'in sınıfında kimse benimle dalga geçmiyor. O zaman senin Bay Berk'in sınıfına kaydedelim. Bay Berk salı günü ilk sınavımızı olacağımıza söylüyor. Başarılı olmamız çok önemliymiş. Döndüğümde çalışmama yardım eder misin? Harbi lan sen sınavını filan iyi çalış. Yüksek not alınca sınıf arkadaşların sana yalakalık yapmaya başlayacak. Ben sana söyleyeyim. Sana yardım edeceğim lan derslerinde. Aferin bak arada bir böyle... Ulan bir saliseliğine mutlu oluyorsun ya, ben de çok mutlu. Siktir git hadi okula şimdi. Çocuk beni verem etti ya. Biraz yemek alayım ben önce. Hiç evde yemek kalmamış arkadaşlar. Biraz alayım. Ucuz alıyorum. Şimdi eve dönelim çocuğumu çünkü çalıştırmam lazım bugün benim. Evet. Eve hoş geldin. Sen nasıl bir hayat istiyorsun? Seninle oturup bütün gün şu kanepede ağlayayım mı istiyorsun? Niye hep üzgünsün? Bay Berk sınavda başarılı olmamızın önemli olduğunu söylüyor. Çalışmama yardım eder misin? Söz vermiştik. Evet, işten geldiğimiz gibi. Tabii ki. Hadi. Hayvanları öğreniyoruz. En büyük hayvan sınıf arkadaşlarım, bunu unutma. İşte ilk soru. Aşağıdakilerden hangisi memeli bir hayvandır? Sınıf öğretmenim memeli bir hayvan. A. Ördek, B. Somon, C. Ayı. Somon balığında nasıl bir meme olabilir?
Ördekte de yok, ayıda da yok. Ha, pardon arkadaşlar.
Toparlayabilir miyim müsaade ederseniz?
Bence balık türü Yunus memeli hayvansa somon da memeli bir hayvandır bence. Somon mu? Bence somon. Gerçekten mi, ne tuhaf. Hangisi memeli değildir? A. Çöl faresi, B. Kuğu, C. Geyik. Kuğu. Kuğu bence bir memeli değildir. Uçan kuş türüdür amına koyayım. Kuğu. Ben de biliyordum. Helal olsun sana. Bu iş değilsin. Ben de okulu sevmesem de zeki bir insandım. Pekala, sonuncu soru. Dinliyorum. Aşağıdaki memeliler... Ne sen bu memeye niye kafanı taktın? Ergenliğe mi giriş yaptın? Hangisi Norveç'te bulunur bu memelilerden? Kanguru, misk öküzü, dağ aslanı. Norveç'te dağ aslanı işine misk öküzü. Baştaki neydi? Dağ aslanı olmaz. Kanguru Avustralya'da bulunur. Bence misk öküzü. Doğru, onlar defroje aynen.
Aynen.
Bana yardım ettiğin için teşekkürler. Babalık görevimi yaptım evlat. Klaus bana eskisinden daha çok güveniyor. Gel sana bir kaşık yemek yedireyim, aç yatma. Gönlüm razı gelmez. Şimdi ne yapalım? Biraz da ban yedireyim mi seni? Babasının gülü ya. Bece bece yaparım dalimle. Uyu. Uyu bakayım. Ders çalışmak çok zor. Bu da okul zor. Çalışmak zor. Nefes almak zor. Her şeye zor diyor. Hadi hadi uyu hadi, yaptın iyi geceler Klaus. Uyumadan önce bir hikaye güzel olurdu. Tamam lan, sana bir tane okuyayım. Bir gün Klaus adında çok zeki bir öğrenci varmış. Bir tane prenses o öğrenci gözüne takılmış, onunla evlenmiş. Klaus prens olmuş, sonra mutlu sonra. Ertesi güne gidelim, evet. 12 Eylül çarşamba. Ne oldu bu gene kabus mu gördü? Niye konuşmuyor? Çok yorgunum. Kötü bir rüya gördüm. Ne gördün? Okulla ilgili bir kabus gördüm. Ne oldu oğlum? Hademe seni mi kovaladı? Acıktım, kahvaltı yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Düşünme oğlum, sanki çok güzel bir hayatın varmış gibi bir de uykuda da mı sen kabus görüyorsun? Bir tane tost diye bir tane pilav, kahvaltıda her öğünden bir tane alacaksın yavrum. Ama iki öğünümüz olduğu için fazla bir seçeneğimiz yok. Ama seni doyurduk. İyisin iyi. Gitmek ister misin okula? Yüzünü de yıkayalım. Su çarp şip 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 şip. Su çarp, zihnin açılsın. Bugün okula kadar bana eşlik edebilir misin? Hangi savaşçı okula babasıyla gider? Ama yine de sana eşlik edeceğim. Zavallı. Gir lan içeri. Benimle yürüdüğün için teşekkür ederim ben de. Sanırım o zorbaları korkuttuk değil mi? Ya beni gördüler korkarlar. Bir gözdağı vereceğim o zorbalara. Çocuk döverim oğlum. Benim çocuğuma karışanı döverim yani. Hemen eve dönelim. Bugün onun sınavı var mıydı acaba Klaus'un? Bir eve dönüp öğrenelim. Selam. Merhaba Klaus, ne oldu? Odamda olacağım, sınavım için çalışmalıyım. Yardım istiyor musun? Bugün istemiyorum. Ben hallederim. Sana bir özgüven gelmiş, hayırdır? Akşam yemeği vakti geldiğinde bana haber ver. Sanki her gün akşam yemeği yiyor da. Tam senin sınav heyecanını almak için sana bir hikaye daha okuyacağım. Bir gün bir tane panda sınava girecekmiş pandalar okulunda. Tam sınava girmiş, panda bir kopya çekmeye çalışmış. Sonra öğretmen panda onu yakalayıp pandik atmış. Panda hikayesi. Uyu.
Günler hızlı hızlı geçiyor. Bu çocuğu adam edebilecek miyiz diye düşünüyorum. Günaydın. Sınav bugün mü sınav? Sınav için hazır değilim diyor. Tekrar yardım edelim, bir göz atalım. Tamam. Pek anlamadım, tek bir soru var. Tilkiler. Otobur mu, etobur mu yoksa hepçil mi? Tilki ne bulduysa yer. Her yarramı yer. Evet, tilkiler iğrenç hayvanlardır. Bana yardım için teşekkürler. Hadi başarılar evlat. Çok merak ediyorum sınavı nasıl geçecek diye. O yüzden bugün eve erkenden döneceğim. Canım Klaus'um benim. Eve döneyim. Dönmeden önce de ona bir sınav hediyesi olarak biraz böğürtlen, tost, balık filan alayım. Ben geldim evlat. Selam, sınavım çok iyi geçti. Ulan ağlayacağım lan.
Oğlum ağlattın lan beni.
İlk defa bu çocuk hayatı boyunca ilk defa okuldan mutlu geldi. Bay Berk bana B artı verdi. Niye A artı almadın? <laughs> Ulan demek ki çocuğa nasıl bir eziyet ediyorlarsa hafif bir iltifat alınca bütün günü mutlu geçiyor. Sorulara cevap vermeme izin veriyor ve bana kötü isimler takmıyor. Oğlum sana normal davranılınca sen mutlu oluyorsun. Buna eziyet ediyorlar lan okulda. Onu seviyorum. Yani bu çocuğa bulaşmazsanız sizi seviyor ha. 14 Eylül Cuma. Bugün balıkları öğreneceğiz. Bay Berk iyi bir öğrenci olduğumu söyledi. Unutma bak, balıklarda özellikle kalkan balığı çok tehlikelidir. Kalkıyor yani. Anladın mı? Espri. Biraz da mizahını geliştir, hocaların güldürmeye çalış. Hocaya arada bir kendi balığını da göster ki korksun evlat. Ben sana ne diyorum? Ben seni böyle eğittim. Bu çocuğu hep açlık sınırında yolluyorum. Ölmemesi için yolluyorum yani. Ben de yine fabrikaya gidelim. Benim de çok iyi bir hayatım yok. Benim çocuktan daha kötü bir hayatım var bence. Fabrikada belki de patron bana eziyet ediyor. O da olabilir. Benim şimdi o çocuktan ne farkım var? Ne oldu bu?
Ya sen gel yanıma.
Ayı mı saldırdı sana? Tank mı ezdi? Bu ne amına koyayım? Ne oldu sana? Ben sadece çamurda oynuyordum. Ben bu çocuğa boşuna hipopotam demiyorum ki bu. Bu çamur görünce götüne başına sürüyor. Sonra arkadaşlarım beni niye sevmiyor? O mu kirlenmek güzel de reklamında mı oynadın amına koyayım? Bu ne lan haline? Üzgünmüş. Her gün her gün üzgünüm. İyi vallahi o zaman ben de evi yakayım sonra diyeyim üzgünüm. Bir şey değiştirecek mi göt? Ama arkadaşlar bu çocuk yalan atıyor da olabilir ha. Bir an biraz sinirlendim. Sana bir ciddi çamura mı düştü yoksa biri mi sana bir şey yaptı? Diğer çocuklar etrafımı sardılar. Bazıları bana vurmaya başladı. Lan! Lan! Lan silahımı getirin lan. Kalemlik fırlat demedim mi sana? Onlara kalemlik fırlat demedim mi? Lan bunu savunma sanatlarına mı yollamalıyım? Buna bir şeyler yapmalıyım. Biz de çocuğa kızıyoruz. Halbuki çocuğu vurmuşlar. Eziyet etmişler. Amına koyayım zaten çocuk dayak yemiş 5-6 kişiden. Sonra da geldi evde benden azar işitti.
Bırakın tabutumu kendim taşıyayım. Kalbimin ritmi ecelle yarışın.
Neden beni rahat bırakmıyorlar? Çünkü sen farklı bir ırktansın, ırkçılık yapıyorlar. Anne baba terbiyesi görmemiş. Merak etme, ben bununla ilgileneceğim.
Banyo yapmak istiyorum. Yap tabii, en büyük hakkın. Oğlum bu çocuklar ne kadar kötü. Oğlum bunlar çizgi film izlemiyor mu lan? Çizgi filmlerde bunları mı öğreniyorlar amına koyayım? Bak hele biri full alnına çalışmış. Ben sana boşuna savaşçı ol demedim. Yarram. Kesin bu cenin pozisyona geçmiş, dayağı beklemiş. Bundan ben başka bir şey beklemiyorum ki. Bu bandı nasıl saracağız arkadaşlar? Alnına bir tane. Bir tane de şu yarasına. Çocuk pano gibi oldu amına koyayım. Her tarafına bant yapıştırdı. Nazi çocuğu ne demek? Sen onların <laughs> azılı düşmanısın evlat. Yani nasıl diyeyim, sen bir saf ırk olarak üretil... Yani seni fabrikada yapmışlar gibi düşün. Neyse boş ver ya. Bunu kim söyledi? Büyük çocuklardan bazıları. Eve koşarken bana bağırıyorlardı. Bir de kaçmış dayaktan. Bir daha söyleyemeyecekler. Ben onlarla uğraşacağım. Bana babamdan bahsedeceğime söz vermişti. Sana söylemek istiyorum ama öğrenmek için daha fazla bilgiye ihtiyacım var, sabret diyorum. Ah, su artık soğudu. Ulan bugün bu çocuk dayak yediği için bunun karnını sonuna kadar doyurayım. Zaten dayakla da doymuş ama. Gel, gel uyu gel. Bunu nasıl bir seri katile dönüştürebilirim bu sınıftaki çocukları bıçaklayasın? Neden herkes benden nefret ediyor? Kamu spotu gibi çocuksun amına koyayım, ne bileyim, cahil ve aptallar, orospu çocukları. Bunu yapmayı kesmeliler. Sen bir çocuksun, senin hiçbir suçun yok. Irkını da sen seçmedin. Lan yetimhaneye gelmeyi de sen seçmedin, anladın mı? Fakir olmayı da sen seçmedin. Ama o aptal çocuklar bunu anlamıyor. Oğlum cidden bu çocukları öldüremiyor muyum ya? Dur buna bir hikaye okuyalım arkadaşlar. Biraz keyfi yerine gelsin, zaten dayak yemiş. Bir gün Klaus adlı bir çocuğu 5-6 arkadaşı tek sıkıştırmış. Çünkü teke tek götleri yemiyormuş. Klaus'u dövmüşler, sonra Klaus'un babası bunu öğrenince hepsini taramış. Mutlu son. Ben bu çocuğa bir şeyler... O öbür çocukları öldürmenin vakti geldi. Ne yapabilirim diye düşünüyorum. Oyun bana bir seçenek sunmuyor. Baya baya günler geçti fark ettiyseniz. Pazara geldik, iyileşmiş. Dışarısı çok güzel, yaşasın Liv, evde gidebilir miyim? Bu dünyada bir Liv bir de ben sana iyi davranıyoruz. Annem bile seni sevmiyor. Tamam, önce seni hazırlayalım. Liv'in yanına böyle pasaklı pasaklı gitme. Örneğin şu dolabında yeni bir kıyafetin yok mu senin? Lüks. Çocuğun hiç... Bu ne, pijama mı la bu? İyi, idare eder, güzelmiş. Tamamdır, iyi eğlenceler hadi. Dikkatli ol. Çocuğu yolladık pazar günü. Ben bu evde tek ne yapacağım? Ben de biraz mantar toplayayım ormanda arkadaşlar. Beleşe yemek bulmuşum. Şuna lan, çimenlerin ardında bir şey mi var? Neyse artık eve döneyim. Bu yine bu sefer de Liv mi sana şey yaptı? Hıçkırık. Alama. Alama. Neden ağlıyorsun Klaus? Liv artık benimle konuşmuyor. Bir de bunların üstüne bir aşk acısı eksikti amına koyayım. Liv'i kim doldurdu? Annesi babası mı da doldurdu? Bir troll arkadaş olmak istemediğini söylüyor. Ya bu Liv, bence Liv diye biri yok. Bu şizofren ama onun kaybı, ona ihtiyacın yok. Tamam mı?
Savaşçı dedin tek olur. Sen ve arkanda biricik baban var. Eğer arkadaşım olmak istemiyorsa o zaman ben de onun arkadaşı olmak istemiyorum. Evet, seçimin Klaus'un kalbini taşlaştırdı. Uhu, tam da amacıma yönelik bir şey. Sert çocuk olacaksın. Anladın mı ulan? Anladın mı? Bundan sonra üzüntülü de sinirli bak. Hop hop. Senle çocuklar böyle mi dalga geçiyor? Al Klaus silgi diyorlar, geri çekiyorlar. Silgi diyorlar, geri çekiyorlar. Ondan sonra diyorlar Klaus tostumdan bir parça geri çekiyorlar. Senin de kalbin kırılıyor. Ama bak ben de sana eğitim veriyorum. Onları takma. Öyle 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 tost geldi geldi. Piu, tost geldi geldi. Çuf, al al öf. Oğlum alsana. Sana kızdığım için özür dilerim. Hiç sıkıntı değil. Bana da kız, arkadaşlarına da kız. Ben zaten senin böyle bir evlat olmanı istiyorum. Bu benim tercihim yani. Yüzünü yıka. Ağladım belli olmasın. Kahpeler seni üzmez. Ondan sonra biraz daha yemek ya hadi bugün hakikaten bir de aşk acısı çekiyorsun ya. Gerçekten bugün hak ettin yani. Top da oynayalım seninle. Spor sanatlarıyla da ilgilen. Biraz vücut mücüt yap ki onlara rahat dövebilesin arkadaşlarını. Şimdi başka ne yapayım? Bu neymiş? Aa, Liv'le olan resmini karalamış. Ulan bildim bu depresyona girmiş, aşk acısı çekiyor. Eşyalarını da yakmaya başlar bu zamanla. Babasının oğlu, gurur diyorum evladım. Gel bir şeyler çizelim seninle. Gel. Yine bu Şirek gelmiş bunu ziyarete. Bunun hayali arkadaşı Troll bunu ziyarete gelmiş. Kafkasya'da bir devgrez var yani. Bu ne oğlum? Liv daha mı iyiydi sanki? Sosyopat bireyin idam edilmeden önce çizdiği son resim. Aşk acısının geçmesi için en az bunun bir aya ihtiyacı var. En az. Merhaba. Gitme vakti geldi. Okula git. Tek arkadaşı Liv onu terk edince biraz savaşçı ruhlu bir çocuk olmaya başladı. Tam benim istediğim gibi bir evlat olmaya başladı. Onunla gurur duyuyorum. Oo, bu arada markete bu bir şey gelmiş lan. Bu ne lan? Atkılık gelmiş markete. Ama şimdilik çok pahalı, almayacağım. Karnımızı zor doyuruyoruz. Pilav alayım biraz. Eve gelelim. Ah, eve gelmene çok sevindim. Gel seninle biraz ormanda yürüyüş yapalım. Bak. Uhu. Her yerde yaprak var. Sonbaharın esintileri bunlar. Bak mantar. Bunu yersen ölersin. Yine de çok eğlendik evlat. Yatağımı istiyorum. Ah ah. 2 Ekim Salı. Ayrılık Ekim'e kadar, acısı sikime kadar. Unutma bunu. Yemek ye. Çok bayıcı bir tadı var. Bizim zamanımızda sarı çökelik yiyorlardı. Dorrek diğer bir adı. Birazdan başka bir şey alabilir miyiz? Arpa mıdır artık, çocuk sevmiyor o yemeği. Dönüşte ona bir güzel bir şey alayım dur.
Artık ona ne alabilirim? Zaten evde çeşitli yemekler vardı. Biraz tost alayım. Bir de ona hediye olarak arkadaşlar bu tüyü alacağım 100 dolar. Çok güzel. Yeni üretim malzemeleri aldım. Atkılık aldım galiba. Eve hoş geldin. Hoş bulduk. Şimdi bir dakika ben sana yeni yeni yemekler hazırlayacağım. Örneğin bu hamsi çorbasını sana yaptım. Envantere ekledik. Mantar. Hayatın tadı ancak böyle artar. Bunu unutma. Ben bunu pizzacıda çalışırken öğrendim. Sabah oldu, gün doğdu, her tarafta karlar. Al sana düneyin yaptığım zehirli mantar çorbası. Artık farklı tatlar. O balık çorbası da bu da mantar. Ve farklı tatlar yiyince biraz keyfin yerine gelebilir. Yıkan, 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 yıkan emmoğlu. Üstünü de giydin. Arkadaşına başlatma şimdi. Ben de fabrikadayım. Fabrikada benim de hiç arkadaşım yok. Benim de karım yok. Eve dönelim. Ben sana ne aldım biliyor musun? Sana bunu aldım. Sana atkılık yapacağım. Böyle dikiyoruz. Atkılık evlat. Bir atkı, evet bayıldım. Dışarısı soğuk olduğunda bunu giyeceğim. Soğuk olmadan da giyebilirsin. Arkadaş, orospu çocuğu arkadaşlarına hava atmak için bence erkenden de giyebilirsin. Arkadaşımı özlüyorum. Karnım ağrıyor. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor, burnum ağrıyor.
Seksiydiler, 10 kişiydiler.
Uzun zamandır ağrıyor mu sabahtan beri? Daha kötüye giderse bana haber ver, tamam mı? Biraz daha ağrırsa herhalde ülkede hastane vardır. Umarım uykunda karın ağrın geçer. Şimdi uyuyacağım. Uyu. Karın ağrısı. Klaus nerede? Kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Burnum ağrıyor.
Ulan demek ki bir tanesi çok pis karnına çalışmış. Sana söyleyeyim, bu hastalık ağrısı değil, bu kas ağrısı. Evde kalmalısın bugün. Okula gitme. Umarım iyileşirsin. Şimdi ben bu Klaus'u nasıl iyileştirebilirim arkadaşlar? İlaç falan yok mu bu bakkalda satın alayım? Karın ağrı kesici. Parol marol yok mu ayol? Bir dakika, ben şu marketten tarak var. Tarağı götüme mi sokayım? Eve döneyim bakayım Klaus'un durumu nasıl? Ölecek galiba amına koyayım. Karnım ağrıyor çünkü hastayım ve göğsüm ağrıyor çünkü Liv bana kötü davrandı. O göğüs değil. Aşk acısı çekiyorsun ama buna alışacaksın. Yeri gelecek kurşun yiyeceksin. Yeri gelecek biri bıçağı böbreğine takacak. Ama hayatta kalacaksın aslanım. Ve bunu unutma, sen ilk terk edilişin değil. Seni annen, baban, nenen, bütün sülalen terk etti. Seni arkadaşların terk etti. Yani bir tanesi daha terk etse ne olur, öyle düşün. Arada bir sana vurdular mı kendi deliliğe ver. Her şey geçecek evladım. Mantarı alalım. Bu arada bedavaya bulmuşuz. Mantarları seviyorum. Tabi seversin. Beleşe yemek oğlum. Liv'i çok özledim. Ne istiyor lan buna bardak fırlatacak. 2 ay sonra Noel geliyor. Belki o zamanlar kadar işler düzelir. Birlikte vakit geçirmek güzel, eğlendim. Bölümü tamamladık arkadaşlar. Ne diyor? Sen ve %36 kişi daha nazizmi açıklamadı. Sen ve %57'si daha Klaus'a Liv'i unutmasını söyledi. Evet, doğru bir karar. Sen ve %62 kişi daha Klaus'un güvenini korumayı başardı. Doğrudur hocam.
Aralığa geldik. 11 Aralık'a geldik. Çok soğuk oldu değil mi etraf? Uslu durursan Noel Baba bir gece yüzüne balgam atmaya gelebilir. Hediyeler için biraz para biriktireceğiz. Şimdi senin kumbarana bak. Ben senin baban olarak senin için çalışıyorum. Kumbarana helalinden 50 dolar koyuyorum. Kumbarana 50 dolar attım evlat. Sen benim her şeyimsin. Okulda bazı çocuklar bana iyi davrandı. Onlarla oynamama izin verdiler. Kimmiş bu çocuklar? Kunut ve Olvar ve Berit ve Kar. Hepsi Kari. Bana hepsi iyi davrandı. Birlikte ne yaptınız onlarla? Çok güvenmiyorum arkadaşlar. Çünkü buna niye iyi davransınlar ki? Balık tutmak hakkında konuştuk. Balık tutmayı çok seviyor ve şeker yiyip eğlendik. Şeker mi ne şekeri? Sana uyuşturucu mu satıyorlar amına koyayım? Ol getirdi, anne babası zengin. Benim iznim olmadan şeker yememelisin, tamam mı? Sorun değil. Biri sana şeker verdi mi? Arkadaşına söyle önce sen bir kıt al. Ölmediysen ben yerim söyle, tamam mı? Ama yine de arkadaş bulmana sevindim. Şimdi arkadaş bulduğu için bu şimdi açlık da hissetmiyordur ama yine de bir yemek ye. Arkadaş bulmasına sevindim. Demek ki 4 ayda bir şeyleri değiştirebilmiş okulda. Bugün için hazırım. Hazırsın da karnın hiç hazıra benzemiyor canım. Dur sen elbiseni dikeyim. Bak bugün bu elbisenle git. Şimdi okula gidiyorum. Bak ilk defa okula gittiğine bu kadar mutlu arkadaşlar. Ben ona dikkatli ol diyeceğim çünkü okuldaki arkadaşlarına güven... Onlar benim arkadaşlarım. Arkadaşlarınız 4 aydır neredeydiler? Biri sana saldırınca neredeydi bu puştlar da birden ortaya çıktı arkadaşların. Okula gitmem tipik bana yetişkin diye ergenliğe de başladı. Tokadı yapıştıracağım evlat. Güvenme insanlara lan benden başka. Seni Liv bile sattı, onlar mı satmayacak yani? Umarım beni dinlemediğine pişman olmaz. Yeni arkadaşlarım oldukça harika. Ulan nasıl seni dövmüyorlar lan? Ben de ona şaşırıyorum. Pazar günü. Vay be, Noel'e çok yaklaştık. Şimdi arkadaşlarımla oynamaya gidiyorum. Beni de tek bırakıyorsun evde. He? Kimsenin seni rahatsız etmesine izin verme. Tamam. Yeni arkadaşlarımla oynamak çok eğlenceli. Sonra görüşürüz. Daha yüzünü yıkamadı, yemek yemeden gitti. O kadar ki şey yani yemek de yokmuş bu arada. Onun için endişeleniyorum arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir arkadaş edinince gözü kapalı güveniyor. Yemek yemeden arkadaşlarının yanına gidiyor. Ölmesin de başka bir şey istemiyorum. Ben de bu arada ormana mı gitsem acaba yemek toplamak için? Kışında ne yarrağımı bulacağız? Bu ne? Yaprak. Salondan bir ses geliyor. Ne sesi? Klaus eve gelmiş galiba. Bir şey oldu, kumbarayı inceleyin. Merhaba. Oyundan döndüm. Sorun ne? Kumbaradan para çalınmış. Kumbaradaki para neden eksik?
Aa, ben bilmiyorum. Bana yalan söyleme. Üzgünüm. Sadece biri olmak istedim. Böylece diğerleri beni sevecekti. Noel için kumbarasına 50 dolar koymuştum ya. Onu almış arkadaşlar, arkadaşlarıyla yemiş. Sadece oğla diğer çocuklara şeker verdi ve herkes onu seviyor diyor, ben de vermek istedim. Böyle arkadaşların olacağını olmasın la, parayla sen tutuyorsan onları. Önce parayı deli gibi ye amına koyayım, sonra da üzgünüm. Ne oldu lan? O elindeki ne? Yemeğe gel. Yemeğe gel lan. 50 dolar için ağlamaya değmez. Aç kaldığın günlere say. Çok bayıcı bir tadı yok. Orospu çocuğu 50 dolara arkadaşlarına yiyorsun. Hala diyorsun çok bayıcı bir tadı var. Bu iki arkadaş edindi de babamın parasını çalayım. Evimi alın yıkın diyor. Oğlum sen arkadaşlarını parayla tutuyorsun. Bu eskorta gitmek gibi bir şey lan. Arkadaşlar yaptığı hırsızlığın cezasını ödemeli. Yoksa 50 dolar çok da sikimde olacak bir para türü değil. Ama yine de hırsızlık iyi bir şey değil. Yarın öbür gün biraz daha büyür. Bu 50 yetmez 100 ister. Merhaba. Merhaba, dur bir mektup gelmiş. Haberler. Libya'nın büyük Noel hediyesi. İngiltere ve Fransa Noel arifesinde Kairensinika, Tripontonto ve Fezan eyaletlerinin yönetimini devredecek lider. İlk önce bir banyet. Arkadaşlarıma bugün daha çok şey getireceğimi söylemiştim. Bence onlara zaten 50 dolar yedirdin. Bu arada iyi para biriktirdim. 500'ü geçtim ha. Yavaş yavaş zengin ailelerden biri oluyorum. Bu çocuk paramızı çalması sürekli. Artık kimse benimle oynamak istemiyor. Niye? Param bitti diye mi? He? Hani arkadaşların çok iyiydi? Hani ben bir yarraktan anlamazdım? Hani ben asosyaldim? Üzgünüm, arkadaşlarını satın alamazsın. Bir kereliğine popüler olmak güzeldi tabi. Tabi oğlum, bir günde amına koyayım aylık maaşını harcarsan böyle olur. İndirim. Bu cumartesi büyük Noel indirimi. Efsane cuma. Çok sayıda indirimli gıdanın hızla satılması bekleniyor. Dur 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 dur, tam dur dur. Hazır indirim gelmişken, Noel yiyecekleri, Noel gününde yemek pişirmek için. Evet, biraz almalıyız. Yılda bir de olsa sana bir kıyak yapacağım. Hazır indirim gelmişken güzel yemekler alalım Noel için. Noel indirimleri dedi bu mu oğlum? %10 mu lan indirimler? Hani oğlum indirim ben niye göremiyorum? Pasta malzemesi alalım. Pasta indirim gelmiş. Bu ne oğlum? Buna da indirim gelmiş. Oo, %50 ver bunu. Güzel, baya bir şey satın aldım. Gel senle Noel yiyeceklerini yapalım. Biftek çorbası yiyeceğiz. Uhu! Zengin yiyeceğidir ha, bak bunu sakın unutma. Otur şu sofraya. Bu lokmayı ömrün boyunca unutma, bir daha yiyemeyebilirsin. Lüks yemek. Bonfile. Hop. Çok güzeldi tabii oğlum. Yavaş çiğne yarram. Bu çünkü her zaman bulabileceğimiz bir yemek değil. Doymadıysan bir de Noel, başka bir Noel yemeği. Yine bir et ürünü. Ya çocuk bugün ilk defa hayatı boyunca ilk defa bu kadar doydu anasını satayım.
Oğlum hazır indirime girmişken ben bir tane daha mı alsaydım şu indirimli yemekten? Hayır, sadece bir kereliğe mahsusmuş. Ne kadar çok kar var. Bütün dünya şekerle kaplanmış gibi görünüyor. Aynen, bir ye de midene kramp girsin soğuktan. Ormana gidip kardan adam yapmalıyız. Niye sen yeterince adam değil misin? Bir de kardan adama ihtiyaç duyuyorsun. Hadi kardan adam yapalım. Kardan adam yapsak senle, oyunlar oynasak.
Artık seni görmüyorum.
Bu şarkı beni çok korkutuyor. Hemen arkadaşlar şu kar birikintisine top. Oğlum havucu nereden bulduk biz, fakiriz. Yaşasın, kardan adam yaptık ama kolları da varmış. Seninle dışarıda oynamayı çok seviyorum. Sen bir şey <laughs> söyleyeyim mi? Kardan adam senden daha yakışıklı, kusura bakma da. Bu arada yerde bulduğumuz birikintileri de toplayıp eve gidelim aynen. Güzel bir günde evlat. Sence ailemi bulabileceğimizi düşünüyor musun? Artık bu çocuğun annesinden bahsetmeye vakti geldi mi sizce arkadaşlar? Evet artık senin annenin nasıl bir... Sen bir orospu çocuğusun, bunu bil çünkü annen seni hiç sevmiyor ve annen orospuluk yapıyor. Annenden bahsedeceğim artık. Bak nefes nefese dinliyor bak. Annenden bir mektup aldık. Gerçekten mi, ne dedi? Noel'de gelecek mi? Noel babayı buldun kaldı Noel anne he? Gerçekler acıdır. Sen madem bu kadar inatla öğrenmek istiyorsan dersini al. Hayır, seni istemediğini söyledi. Neden? Kaplumbağa deden. Olamaz tabi. Yarın Noel. Noel'den önce bu kötü haberi vermek istemezdim ama evlat sen kendin kaşındın. Sana bir hikaye de okuyayım, keyfin yerine gelsin. Klaus'u annesi terk etmiş. Klaus'un yüreğiyle bir burkulmuş ki sessizce içten ağlıyormuş. Ama yarın Noel olduğu için Noel Baba gelecekmiş. Geber. Sen git resim çiz, ben de Noel için birkaç tane bir şey zımbırtı icat edeyim. Süsleme filan yaptım arkadaşlar Noel için. Odasında buluşalım. Hadi ağacı alıp süsleyelim. Bu ağacı kim getirdi, ormandan mı çaldı? Gel seninle yemek yapalım. Noel için aldığım havuç dilimli kekmek yaptım. Yine zengin yemeği, yine bunu 60 dolara denk aldım. Bütün gün çalışıyoruz bir lokman içinde. Noel Baba geldi. Yıl boyunca yiyeceğin en iyi yemeği getiriyor. Woo, Noel Baba'nın geyikleri kudurdu. Rü gidiyor al ye. Çok lezzetliydi. Yemek için thank you very much diyor. Hadi gidip Noel etrafında buluşalım. Ağacın çok güzel görünmesini sağladık. Bir anımız da oldu arkadaşlar ağaçla birlikte. Şimdi hediye zamanı, bana ne aldın? Sana bunu yaptım. Ne yapayım mesela, ben bu iki atı birbirlerine tokatlaştırayım mı oğlum? Bari bir tavla yapsaydın bana. Ne kadar da tatlısın. Bu çok güzel bir Noel'di. Vay canına, benim için mi? He he, bu tilki sana yapmıştım. Gir içeri. En güzel ve en mükemmel günümdü. Eğlenmene sevindim tatlım. Tatlım ne lan oğlum? Eğlenmene sevindim oğlum. Ne olacak bizim halimiz ya? Yat yat.
Bir bölümü daha tamamladık arkadaşlar. Sen ve %63 kişi daha Klaus'u annesinden bahsetti. Evet, artık annesinden bahsetmemiz gerekiyordu. Öyledir. Biz güveniriz ona. Ocak, Şubat. Bayağı bir gün geçmiş. Mart gelmiş tekrardan. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandıralım bence. Çünkü bayağı oynadık. 2 bölüm oynadık bu bölüm. Klaus'a neler oldu derseniz, Liv en sevdiği arkadaşı Liv onu terk etti. Başlarda bayağı bir hırpalandı. Şimdi yeni yeni kendine gelmeye başladı çok şükür. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız ve bu gariban çocuğu mutlu etmek istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.